Hepinize merhaba, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge çekeceğim. Evet, bugünkü videoda sizlerle birlikte gülmeme challenge çekeceğim. Eğer videoya yeterli beğeni gelirse gülmeme challenge videolarının devamı hızlı bir şekilde gelecek. Her neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok, yavaştan videoya başlayalım. Evet, gülmeme challenge videomuz başlıyor. Ooo, demire takıldı. Çak. Oo, inanılmaz bir şekilde çakıldı. Oo, fok balığı vardı. <laughs> Adam o engeli falan nasıl fark edemiyor? Bence o kadar yük falan taşınmasının kolay olacağını sanmıyorum. Şimdi burada bir e, dağın zirvelerine yakın bir... Bu arada e, şey fark ettim. Valla ufak bir kasma falan olmaya başladı. <laughs> Oo, şey yaptım. Neyse, kasmaya geçti ya. En azından kasma yok diye. Ufak kasmalar falan başladı vallahi videoda. Ee, ilginçti bu arada. Hemen e, olayı inceleyelim. Oo, inanılmaz kasıyor vallahi video. Video gerçekten inanılmaz kasıyor. Kasma geçti. Neyse, belki en azından e, kasma yok diye sayabiliriz belki. Hala delikler açmaya falan devam ediyor. <laughs> Şey açtı. Ya, havuzu yok etti adeta. Tamam ya, neyse, kasma yok diye varsayabiliriz. Neyse, en azından kasma yok diye varsayabiliriz. Oo! Bak hala kasmalar başladı gene. Bitti sanmışım, gene kasmalar devam ediyor. Eğer e, video video ooo resmen avize kırıldı. Oo! <laughs> Kapıyı kapattı resmen. Bu arada hala kasmalar falan devam ediyor.
Hala kasmalar devam ediyor. Hala oyuncağın hikayesini çalışıyor adam. Ee, bir videonun sonuna gelelim. Ee, e, bir şey söyleyeceğim videonun sonunda. Burada balonlar uçuyor. Nereye uçtu göremiyoruz. Gitti, evet. Bak hala kasmalar falan devam ediyor. Oo, şeyin üzerinden düştü. Bisikletle parkur yapıyor. Zaten inanılmaz kasıyor ki valla burada olay ne anlamakta zorlanıyorum gerçekten. Bak hala kasıyor valla kamera. Hala ağaç çekimde düşüyor valla resmen. Ya böyle hareket yapılmaz ya. Hem de arka planda bile oynatmış. Ne arkası diyorum ya, şey işte o geri geri sarmış bile. Şimdi ağaç çekimde oynuyor. Hala kasmalar falan var. Evet, e, Gülmeme Challenge videomuz bu kadardı. Yavaştan videomuzun sonuna geçelim. Evet, videomuzun sonuna gelelim. Bugünkü Gülme Challenge videomuz bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce size birkaç söz söyle, birkaç şey söyleyeceğim. Videoda zaten inanılmaz bir şekilde bildiğiniz gibi kasmalar falan oldu. E, gerçekten bayağı bir son zaman sonra e, e, şey, şey, şey gördüm hatta. Kasma gördüm. E, tabii e, e, şöyle bir şey diyebilirim mesela. E, kasma oldu demiştim. Tabii iki, e, bu akşam çekeceğim gün ikinci videosunda da e, e, kasma olursa eğer videoda e, şey yapacağım. Şu anda kullandığım Google Recorder ekran kaydı programı vardı. Vardı bayağı bir önce çektiğim vlog videosundaki ekran kaydı programının adı. Eğer bu, tekrardan hatırlatayım, şöyle bir şey diyebilirim. Eğer bu akşamki çekeceğim ikinci videoda da eğer kasma olursa o çektiğim ekran kaydı programını sileceğim. Başka bir ekran kaydı programı araştıracağım işte. Eğer e, araştırmalarından bir tanesinde herhangi bir kasma, donma falan filan vesaire olmazsa e, diğer e, sonraki videolar o ekran kaydı programına gelecektir. Her neyse, e, daha fazla Gülme Challenge videoları için videoyu beğenmeyi unut-, unutmayın. Ayrıca e, şey de bekleyin o. E, Gülme Challenge için e, telafi videosunu beklemeyi unutmayın. Her neyse, daha fazla uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.